Hepinize merhaba nasıllar, nasılsınız? The Crew 2'nin yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoya ilginiz çok güzeldi. Ben açıkçası sevindim. Ve arkadaşlar bir haftadır yapmış olduğum emeğin karşılığını artık bugün alma zamanı arkadaşlar. Ödülümüzü alacağız. Bunun için nereye gidiyoruz? Tabii ki de Live Summit'e gidiyoruz arkadaşlar. Umarım internet sıkıntısı yaşamayız ve şu ödüllerimizi bir alalım arkadaşlar. Bakalım neleri alabiliyoruz. Bir önceki videoda surprise diyerek evet arkadaşlar arabamızı alacağımızı göstermiştim. Ve şimdi arabayı alacağız arkadaşlar. Bu bölümde az çok ikon ve para kasmadan arkadaşlar ilgili bir şeyler istediler. Yani görmek istiyorlar. Yani şimdi ikon ve para kasma açıkçası arkadaşlar anlatmak isterim ama daha detaylı bir videoda isterim. Ama bu bölümde bakalım zamanım kalırsa arkadaşlar videonun sonuna doğru ikon ve para kasmadan hafif ufak bir tüyolar vereceğim arkadaşlar. Çok az vereceğim ama detaylı video çekmek istiyorum açıkçası. İlgili video. O zaman hadi şey yapalım. Şu ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Gelsin babaya şu Mazda RX-8. Bir arkadaşımız demişti ki abi RX-8, RX-9, 7 ne varsa hepsini çek demişti. Ve şansına arkadaşımızın RX-8 geliyor. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki haftanın arabalarını görüyor musunuz? Ve Platinum paketteki şeye bakar mısınız? Tüplü ve çok iyi paket çıkartması. Onu kesinlikle almam lazım. O yüzden Live Summit'teyken <clears throat> bir cümleyle bir şey anlatıp hemen geçeceğim arkadaşlar. Live Summit için <clears throat> sizin için Live Summit'te en karlı nokta neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Hem oradaki görevi yarış yaparak para kasıyorsunuz. Hem ikon kasıyorsunuz. Hem de hafta sonunda ödüllerinizi alıyorsunuz. Ve buradaki followers yani takipçi kasarak ikon point'inizi <laughs> artırıyorsunuz. Atlamış oluyorsunuz. Seviye <clears throat> bozma ne oldu lan? Evet, bir de arkadaşlar Live Summit'te kasacak olursanız da çok detay var açıkçası da hepsini burada göstermiyorum. Bakın az önceki 400 bin nüfus aldım ya, şimdi buraya geldi. Bakın 400 bin nüfustan sadece 3 icon point geldi. Şimdi siz düşünün. Bakın oturup icon point kasacak olursanız bana gösterdiniz, sordunuz ya abi icon point kasmak istiyoruz. Nasıl kasacağız? Oturup icon point kasmak isterseniz ki detaylı videosunu göstereceğim arkadaşlar. Umarım sonraki videoda belki o gelir. Bakın 400 bin takipçiye arkadaşlar 3 icon point verdi. Sen bir oturuşta 400 bin takipçiyi ne zamana kasarsın? Bir düşün.
Yani o yüzden diyorum ki arkadaşlar, oturup çok kendinizi yormayın. Gelin Live Summit'e hem ödüllerinizi alın, hem buradan altın paket çıkartmaları alın arkadaşlar. Gold paket çıkartmaları alın ki yarın öbür gün size lazım olacak araçlarınızı takmak için, kullanmak için ya da başka yolları daha var bu altın çıkartmaları almak için arkadaşlar. Hangi yollar mı? Başka yollar da var. Mesela haritadan güzel büyük bir yarış yaparsınız arkadaşlar. Hard'da yapacaksınız tabi. Mesela hard'da yaparsınız. Bu arada ben size ikon pointlerimi göstereyim arkadaşlar. Buraya kadar girmişken. İkon pointlerime bakın. Ben zamanında kastım arkadaşlar. Baya kastım. 369 olmuş, görüyor musunuz? Genellikle de çoğunu da şeyde kastım arkadaşlar. Live Summit'te kastım. Ve artı çıkartmalar alıyorum ve artı ödüllerimi, arabalarımı alıyorum. Beleşe modifiyeli arabalar geliyor. Çok keyifli bir şey bu açıkçası. Ha, bunu yapmak istemiyorsanız da ya dediğim gibi bu videoya sığmayacak büyük ihtimalle arkadaşlar ya. Bu videoya sığmayacak da detaylı para ve ikon kasma videosu çekelim arkadaşlar. Karakterin şöyle dışarıda koşması ne kadar güzel oldu ya. Şimdi isterseniz şu gelmiş olan manyak arabamızı bir alalım. Eğlencemize bir dalalım. Arkadaşlar para kasma ve ikon kasma bu videoya sığamayacak maalesef. O yüzden <clears throat> Mazda RX-8'imizi bir alalım. Nereye geldi ya? İşte arkadaşlar özel ödüllerden bunlardan bahsediyorum. Arabanın bir modifiyesine bakar mısınız ya? Kokpite bak, kıça bak. Of, egzozlara bak nereden. Ya işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Live Summit'i bundan dolayı yapmanızı istiyorum. Of. Abi çok iyi ya. Kokpite gir bakalım. Sese bak. Vay, bu ne kadar güzel bir arabayı almışım ben ya. Vallahi emeğimin <laughs> karşılığını aldım ya. Değdi yani ya. Şunun güzelliğine bak. Of of. Abi arabaya bak ya. Ateş. Yok böyle bir şey ya. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Belki biraz abartıyor olabilirim şu an ama gerçekten araba çok tatlı ya. Of. Bu da çok güzelmiş ya. Ama arabanın içi sarı olduğu için bunu almasak ya.
Abi bu da çok tatlı. Ya mavi ben çok yakıştırdım nedense buna ya. Ya bu çok güzelmiş. Ben bunu alacağım ya. 5000'de buna bayılıp bunu alıyorum. Şimdi çıkıyorum buradan. Şu lastiklere ne yapabiliriz bakıyorum. Güzel bir lastik takacağım arkadaşlar. Güzel bir lastik takacağım. Özel ve güzel olsun. Bu nasıl? Bence bu çok güzel durur ya. Tak bakalım. Bunları değişmeyeceğim. Kornasına falan dokunmayacağım. Oldu ya. Arabam tamam. Arabanın modifiyesi tamam. Performans zımbırtılar da hemen takayım birkaç tane arkadaşlar. Birkaç tane performans zımbırtılar takayım. Bakın şu altın paketler olsun arkadaşlar kesinlikle sizde. Asıl işi bunlar görüyor. Diğer maviler, yeşiller elinizde saklamayın arkadaşlar. Satın gitsin. Asıl işi bunlar görüyor. Bunların detaylarını da ilgili videolarda paylaşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunların detaylarını da ilgili videolarda paylaşacağım. Evet, çıkıyoruz. Modifiyemizi de yaptık durduğumuz yerden. Abi şuna bak ya. Şuna bak ya. Yuh. Yürü be aslanım. Yürü be aslanım. Ne yakıştı o lastikler ya. Şuna bak, lastiklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne yakıştı be. Çok iç. Ya iyi ki de bu arabayı almışım diyorum ya. Harbiden çok tatlı ya. Öf. Of. Ne gidiyor be? Hey yavrum hey. Şuna bakın şuna. Ya ben The Crew'yu gerçekten sevmeye başladım. Bu özellikler benim ilgimi çekti ya. Bu özellikler oyun benim ilgimi çekti gerçekten de. Böyle özel modifiyeli arabaların gelmesi ve etkinliğe koyulması harika bir şey ya. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar ya? Of. Bir kokpite daha gireceğim. Şuna bak. Abi kokpit çok güzel. Oha! Uçtuk.
Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki para kasmak istiyorsunuz. Aktivitelere gelmeden önce şuraya gelin arkadaşlar. Mesela ikon pointlerinizin hepsini 1'e çevirin arkadaşlar. İkon pointler var ya, bunların hepsini 1'e çevirin arkadaşlar. Eğer para kasmak istiyorsanız, eğer takipçi kasmak istiyorsanız buradan kaldırın. Popülere verin. Yani followers, takipçi kasmaya verin. Sonra bakın ben buradan 1'i çevirdim ya. Bunlar çok ufacık anlatıyorum arkadaşlar. Çok detaylı. Detaylı bilgileri ilgili videoda paylaşacağım. Şimdi bu diğerlerini de buraya verdim. 370 oldu. Tamam. Bunu bir çevirdim. Diyelim ki ben para kasmak istiyorum bugün. Bugün ben para kasmak istiyorum. Verdim mi? Arkadaşlar bitmedi. Bitmedi. Çıkıyoruz. Arabaya gel. Pardon. Arabaya gel. Şimdi arabanın da performans kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu çıkartmalarda bakın hiç bridge var mı? Bridge. Yani para kasmak için takılacak çıkartma. Bunlar da yok gördünüz. Bir tek burada var. Bakın burada niye parayı %1.5 artırıyor ve 37.5 oluyor. Mesela bunu takabilirsiniz. Daha fazla yarışın sonunda para almanız için. %38. Bridge var mı? Altın tabi varsa altını takın da gold yoksa mecbur elinizdekini takacaksınız. 1.1 artırdı bu da. Çok fazla artırmıyor bunlar. Mesela bakalım şu ne kadar artırıyor. Bu hiç artırmadı. Tamam. Burada var mı? Mesela altında bridge var mı? Bakın bak. Bu da 1 artırdı. %40 oldu. Mesela para aldığınız paradan %40 daha fazla gelecek. Tamam mı? Şimdi burada bridge var mı? Yokmuş. Burada var mı? Yok. Bak yok işte. Böyle parçaları biriktirseniz arkadaşlar, ya biriktirdikçe işe yarıyor bunlar. Biriktirmeniz lazım önemli parçalar. Evet 2.3 arttırdı mesela. Takalım. Yarışın sonunda daha çok para almak için arkadaşlar. Bunlar hepsi önemli. Daha bunun bir derin detayı da var. Ona dediğim gibi ilgili <laughs> videoda paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi video çok uzun olmasın diye zaten arabamızı, ödülümüzü aldık. Diyelim geldim aktivitelere. Ben para kasmak istiyorum. Dediğim gibi Live Summit'te de kasabilirsiniz de yok. Orada sıkılıyorsanız arkadaşlar gelirsiniz. Bakın mesela Hypercar'da para kasacağınız çok güzel bir yarış var. Ama yarım saatinizi alır. Şu baştaki. Bunu arkadaşlar Normal şeyde, seviyede değil, hard'da yapacaksınız. Şuraya challenge'e geleceksiniz. Ne yaptı? 281 mi? Bir daha yaparsan 315 mi? %40'la da artır bunu 500 bin. 500 bin para alıyorsunuz yarışın sonunda arkadaşlar. Takipçi 42 bin normal alıyorsunuz. Eğer takipçi kasmak istiyorsanız da, ikon atlamak istiyorsanız da dediğim gibi oradan icon point'i followers'a verirsiniz hepsini arkadaşlar. O da yine %50 %40 artar. Yetmiyor. Arabanızın parçalarına da followers veya birch gibi şeyleri takmanız lazım. Ki bunları burada çok karıştırmayalım. Kafanız karıştı biliyorum arkadaşlar. Detaylı videoda bunları anlatayım isterseniz. Yalnız araba çok tatlı ya. Bayıldım ya. Of. Aldığım ödüller güzeldi be. Evet. Bugünkü ödüller gerçekten güzeldi ve mutlu oldum açıkçası. Harika ödüller idi. Şimdi ben diyelim ki bu arabanın yarışından bir yarış yapmak istiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ne yapıyorum o zaman? Pardon. Videoda da hep burun kaşınır ya. Bunu anlamış değilim, çözmüş değilim. Yayıncılar hep derdi de. Diyordum niye öyle oluyor ki? Şimdi buradan diyelim ki bakalım ne varmış. Mesela ne var burada? 22 binlik bir yarış var. Tamam mı? Kaç dakika sürüyormuş? 3 dakika. Change yaparsam 28. Bir daha change. Pardon. Diğer yapılmadığı için değişemiyoruz. 28, 31, 50 bin buradan gelecek arkadaşlar. 3 dakikada 50 bin para kazanacaksınız. Yani 3,5 dakikada 50 bin. 6 dakikada 100 bin. Şöyle diyelim 7 dakikada 100 bin. 100 bin para kazanacaksınız. Veya daha büyük olması lazım. Daha fazlasını yapmak istiyorsanız. Var mı? 60 binlik falan yok muydu burada ya? Onlar hepsi hypercar'larda. Evet. Onlar hepsi hypercar'larda. Evet. Doğru. Onlar hepsi hypercar'larda. Gel biz şunu yapalım isterseniz arkadaşlar. Neredeydi o? Neredeydi? Evet. Bunu mesela yapalım bakalım. Ne kadar para alacağız? Büyük ihtimal 3,5 dakika sürecek. Ve sonuçta da paramızı alacağız. Yalnız bu arabayla abi araba king ya. Yok böyle bir şey ya. King king. Egzoz megzoz. Olağanüstü. Çok tatlı.
3,
Evet. Kaç?
2,
3,5 dakika sürecek yarışımız.
1.
Hadi bakalım.
Elimizde daha çıkartma şeyi para, dediğim gibi arkadaş çıkartmalarımız para şey değildi fazla.
Faster! Seriously, go faster!
Bir de para çıkartmaları olursa elimizde daha fazladan onları kasarsak, bir de onları takarsak. Nissan'ın güzelliğine bak ya. O oyuna çok böyle manyak modifiyeli arabalar geliyor arkadaşlar. Kaçırdım kestirmeyi sanki. Oyuna çok manyak modifiyeli arabalar geliyor. Çok keyifli oyun. Uçarken bir de nitro köklerseniz arabanın hızı artıyor. Arabadan arabaya, nitrodan nitroya da değişebiliyor. Kaç turluk bir yarışmış? Galiba 2 turluk bir yarış. Arkadaşlar uzun yol videosu istiyorlar da onu da çekeriz arkadaşlar ya, olabilir. Ama onu oturup kim izleyecek onu ben anlayamadım. İzlemezler ki uzun yol videosu. Hadi bakalım, 31.000 para vereceğinden bahsetti. 3,5 dakikayı neredeyse buldu. Evet, bakın arkadaşlar 45.000 gördünüz mü? Neredeyse 50.000'e yakın. Ve altın çıkartmalarda aldık. Böyle hardcore'da yaparsanız zaten altın çıkartmalarda geliyor arkadaşlar. Güzel de para alıyorsunuz. 3,5 dakikada 50.000. Videonun burada sonuna gelmiş olalım. Detaylı videoyu bekleyin, gelecek arkadaşlar. Müsait olduğumda çekeceğim. Biraz düşünüyorum konuyla ilgili de. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.